Selamlar. I believe in Joe Hendry. O başka videonun konusu. Bugün bu videoda birazcık Beast Brock Lesnar'dan bahsedeceğiz. Şimdi ben artık sıkıldım. Hep aynı şeyleri söylüyormuş gibi hissediyorum bazen kendim, biliyor musunuz? Öyle gibi oluyor ya bu tarz konularda. <coughs> Konuşamadım lan, sesim gitti öksürürken. Yani Brock Lesnar'ın hala bu soru var. Abi Brock Lesnar dönmeyecek mi? Ne zaman dönecek? Ne olacak falan filan. Olay artık böyle şu arkadaşlar, şöyle oldu böyle oldu, bundan dolayı gelmesi şu anlık çok mümkün değil falan gibi artık söylemekten sıkıldım ama Vince McMahon'in ee, zırvalıklarının <laughs> olduğu ve bu davanın içinde Brock Lesnar da var. Brock Lesnar'a bir takım fotoğrafların atıldığı ödül olarak sıkıntılar var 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 ama bir şekilde bakın en önemli nokta ne biliyor musun? Brock Lesnar'ın geri dönüşüyle ilgili en önemli nokta ne? Ben size şu görseli vereyim de öyle konuşalım. Böyle konuşalım. Neden mi? Çünkü Raw'da Brock Lesnar'dan bahsedildi arkadaşlar. Öncelikle olay. Vince McMahon'in mevzuları vardı. Biliyorsunuz Vince McMahon'dan yola çıkarak bir sürü kişinin işte e, sex trafficking muhabbeti, e, sıkıntılı durumlar var. Şirket hatta satıldı, yani şirketin satışı hızlandı bunlardan dolayı, öyle söyleyeyim size. Ve işin içinde Brock Lesnar'a da işte fotoğraflar falan atıldığı için e, ki genel olarak bütün olaylara baktığım zaman Brock Lesnar e, bu işin en uzağındaki kişilerden bir tanesi. O yüzden geri dönme ihtimali ben hala olduğunu düşünüyorum. Ama bu kolay olmayacaktır. Çünkü e, W W E'nin sahibi olduğu Endeavor şirketi e, dedi ki biz de de bu süreç bitene kadar Brock Lesnar'la ilgili hiç herhangi bir şey falan yapmayacağız. Bu direkt en tepeden bu geldi. Hatta ismi sansürlendi gibi oldu. E, oyunda mesela Brock Lesnar karakteri oynanabilir olmuyor biliyorsunuz ki. Oradan çıktı, işte kapaktan çıkarıldı, görsellerden çıkarıldı. Devamında işler değişmeye başladı. Muhtemelen bir tık şeyler değişti çünkü Triple H falan ön ayak olmuş olabilir buna. Ee, yani sonuçta şey gibi hani netleşmeden herkes suçsuzdur muhabbeti var ya böyle işte tamamen işte mahkemede böyle suçlusun denmeden herkes masumdur muhabbeti. Belki bundan yola çıkarak bir şeyler falan yapıldı ve Brock Lesnar bir süredir yok. Ama bu çok gündem oldu. Brock Lesnar'ın ismi anılıyor. Brock Lesnar'ın cismi yine bir şekilde var oluyor. Ee, hatta Brock Lesnar'la ilgili sorular sorulduğu zaman Triple H açık açık cevap veriyor mesela. Hatırlarsanız. Triple H'e soru sorulduğu zaman Triple H aynen şunu demişti hani Lesnar geri dönecek mi sorusuna. Demişti ki Brock Lesnar şu an Lesnar'ına devam ediyor. Kendi işte çiftliğinde takılıyor falan filan. İşte ileride neyin ne olacağını bilemeyiz tarzı bir şeyler falan konuştu. Bunlar aslında açık kapı bırakmıştı. Ve hep de bu bir şekilde Brock Lesnar'la ilgili bir şeye dönüyoruz. Paul Heyman çıkıyor Hall of Fame'de konuşuyor. Ee, önemli abi. Gerçekten önemli.
Geçen gün Raw'da şöyle bir şey yaşandı. Arka alanda Seth Rollins konuşurken bahsetti. Seth Rollins açık açık Beast dedi yani. İşte ben dedi Beast'le, ya aslında Cody ile Seth çok benzer tarz promo kestiler. Seth dedi ki ben işte Beast'i yendim. İşte kralları tahtından indirdim falan. Triple, hem Triple H'e gönderme yapıyor hem şeye, Brock Lesnar'a. Aynı şekilde Cody Rhodes da Günther'e bahsederken, çünkü Günther diyor sen ancak ikinci yıl şampiyon gibi duruyorsun falan filan çekerken Günther dedi ki unuttu şey Cody dedi ki Günther'e sen unuttun galiba dedi. Ben W W E tarihinin en dominant şampiyonunu indirdim. Korkutucu bir canav korkutucu canavarı da ben zaten çoktan avladım falan dedi yani. Burada tabii mevzu şeyden çıktı. Sen gerçekten korkutucu bir e, yaratık olarak buradasın falan filan Günther'e böyle şey yaptı. Övdü aslında. Ama ben de de bunun aslını asıl ben indirdim zaten dedi. Yani senin idolünü ben indirdim dedi. Ki bilmeyenler varsa Günther'in idolüdür bu arada Brock Lesnar. Ee, benim de en sevdiğim üç güreşçiden biri. Ya ben normalde böyle hiç birinci, birincim bellidir de hep böyle sıralama falan yapmam ama bir kere yaptırıldı o bana, düşündüm gerçekten de evet Brock Lesnar benim en sevdiğim üç güreşçiden bir tanesi yani. Şimdi aynı şovda hem Seth Rollins hem Cody Rhodes Brock Lesnar'dan işte Beast olarak falan bahsediyor ya böyle. Ya bir umut oldu. Hani bilmiyorum acaba dönecek mi, dönmeyecek mi? Ee, ama ben şunu görüyorum ki gerçekten Brock Lesnar ne olursa olsun hani yok şu en tepedekiler de yok ha kesinlikle gelmeyecek dememişler. Çünkü neden? Yoksa bu tarz göndermeler yapmazlar abi. Yapmazlar. Söyler Triple H, çok yapılmayacaklar söyler yani. Yaptırmazlar. Ve o adamlar da yapmaz yani Cody, Seth Rollins falan ama bu yapılıyor. Devam ediliyor. Hani bilemiyorum. Belki Brock Lesnar dönmeyecek ama ismini yine diri tutmak için bir ihtimal. Ama ben ne olursa olsun. Yani şimdi geçen gün ben bir tane şey attım. Bak kusura bakmayın. Toplulukta gördüyseniz. O birazcık şey tabii. İşin geyiğindeydim ben yani. İnsanlar ciddiye almışlar. Dedim ki işte Rock da Diddy davalarında geçiyor adı. İşte o buradaysa Brock Lesnar da Vince'in davalarında varsa o da gelsin falan filan diye. Ben birazcık işi şey yaptım yani. Geyiğe vurdum. Yani bunu açık, açıklamama ihtiyaç olmaması lazım da illa böyle işte o ünlem şey ironi şeyini yapmayınca sonra şey oluyor herhalde. Herkes her şeyi ciddiye alıyor galiba yani. Çok <laughs> değişik. O birazcık şey tabii hani işin e, tabii ki geyiğiydi ama çünkü ciddi durumlar var. Neyin ne olacağını hala bilemiyoruz ama ben bir umut Brock Lesnar'ın geri dönebileceğiyle ilgili umudum benim artmaya başladı. Tabii bu artık Royal Rumble'da mı olur, ileriye dönük e, yani yakın zamanda olacağını düşünmüyordum ben. Samimi olmak gerekirse. Dava sonuçlanana kadar Brock Lesnar'ın geri dön dönmeyeceği yönünde en tepedeki adamlar fikir belirttiler. Ama ondan sonra yasaklanan şeyler, isimler isimler anılmaya başlanınca dedim herhalde yumuşadılar bu konuda. O yüzden net bir şekilde bilmiyorum hala. Ee, çünkü bununla ilgili bir açıklama falan yok ama ismi geçmeye başladı Brock Lesnar'ın. E böyle olunca ben de yumuşamaya başladım. Ulan acaba hani döner mi falan diye. Yine söylüyorum ben böyle çok yakın bir zamanda bunu beklemiyorum. Ama galiba WrestleMania'da Brock Lesnar'a ihtiyacımız olacak gibi hissediyorum ben. Olması da lazım.
Göreceğiz bakalım ne olacak. Bu dava devam ederken Brock Lesnar tabii ki de şey yapabilirler. Gel güreş falan derler. Şu an bir tık böyle e, şirket kendini korumaya aldı. Farkında mısınız bilmiyorum. Vince McMahon'dan şirket satın alındıktan sonra Vince ve etrafındaki bağlantılı, sıkıntılı, davalık tipler hepsi kim varsa yani arkanda John Laurinaitis'inden tut bilmem nesine aslında hep şu anki mevcut W W E uzaklaştırıyor bunları. Bizden uzak durun. Biz şu an yenilendik. Biz, biz artık bak burası bizim. Sizin bu pis pis işleriniz bizde, bizle anılmasın. Bizden uzak durun diyor. İşte arada yananlardan biri de Brock Lesnar oluyor böyle bir durumda. Yani tabii Brock Lesnar'ın mesajları falan da çıkıp ben tam görmedim de birazcık Yağız bahsetti bana. Açıp gerçekten bakmadım bu arada çok detayına. Bazı şeylere baktım böyle. Ama mesajların detayları falan var. Bütün o şeyler falan. Ee, sıkıntılı. Hani bazı şeyler bilmiyorum. Brock Lesnar tabii ne kadar başı yanar ama ben bir şekilde Brock Lesnar'ın son kez toparlayayım. Brock Lesnar'ın eğer adı anılıyorsa yine bu şekilde buralarda falan ben dö- döneceğini düşünüyorum. Size soruyorum mesela. Siz mesela nasıl bakıyorsunuz şu an buna? Brock Lesnar'ın geri dönüşü sizce olmalı mı? Yoksa hayır abi böyle bir davada falan adı geçiyorsa Brock Lesnar sonuna kadar yargılansın. İşte gelmesin, suçu neyse çeksin falan yani varsa eğer. O tarz bir şey hani çok sıkıntılı. Ama hani ben Brock Lesnar'ın böyle yatarı olan bir suç ol- değil zaten. Ee, yani muhtemelen işte para cezası alırsa alır falan ya da almazsa aklanırsa falan geçmiş olsun zaten. Ondan sonra hadi bekleyin Brock Lesnar ama işte benim tek endişem vakit ilerliyor. Brock Lesnar zamanla yaşlanıyor abi. Brock Lesnar ne olursa olsun son hali bile Brock Lesnar'ın iş görüyordu. Çok iyi şekilde performans veriyordu zaten Brock Lesnar. Tabii ki eskisi kadar hızlı değil. Eskisi kadar ne bileyim aktif değil ringde ama abi Brock Lesnar Brock Lesnar'dır yani. Ha, şunu da bir hemfikir olalım arkadaşlar. Biliyorum hepimiz böyle e, daha eski güreşçilerin şampiyon olması istiyoruz. Mesela Randy Orton'lar, Brock Lesnar'lar bunlar şampiyon olsun falan filan. Ama artık ufak ufak devir değişiyor ve farkındaysanız yeni yüzler ön plana çık- çıkabildiği için e, bu adamlar arka planda kalıyorlar. Ama ne olur farklı feud'lar. Bak C M Punk, Drew McIntyre. Adamlar kemerden uzak olsa da neler yaptılar abi. Başyapıttı yani. İşte bu tarz şeylerde kullanılırlarsa benim gönlüm rahat eder. Brock Lesnar ve onun türevleri işte Randy Orton falan. Ha, Randy Orton'un kemer almasını isterim bu saatten sonra. Brock Lesnar'ın çok düşünmesem de Randy Orton'un e, bile bilemiyorum artık. Mesela John Cena geri döndüğü zaman John Cena'yı siz GOAT, GOAT, GOAT diyorsanız o on yediyi tıpış tıpış verirsiniz. Heh alın işte, işte GOAT dersiniz o zaman. Tamam mı? Bakalım. Ben Brock Lesnar'la ilgili fikirlerinizi merak ediyorum bakalım. Yazın aşağı, hepinizin yorumlarını bekliyorum. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.